Denetimleri sıklaştırdınız. Jandarma Genel Komutanımızla beraber vatandaşa tek tek uyarılarda bulunuyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün Jandarma Genel Komutanımız Arif Paşa'mız da misafirimiz. O da bizlerle birlikte sahada Sayın Bakanımızın dün kamuoyuyla paylaşmış olduğu Türkiye'nin her yerinde e, dinamik denetim sürecini başlattı. E, işte Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi biz de ilimizde Sayın Bakanımızın talimatlarıyla bugün e, toplamda üç bin personelle sahadayız. Yani bugün her yerdeyiz biz. İşte Genel Komutanımız da bugün bizimle beraber. O da e, tüm yine jandarma teşkilatımızla yine e, görev e, planlaması yaptığımız yerlerde onlar da denetimde. Bugün e, aynı zamanda belediye başkanlarımızla, oda temsilcilerimizle, esnaf odalarımızla, emniyetimizle, jandarmamızla, il müdürlerimizle e, hem bir farkındalık oluşturalım hem de bu mücadelede herkesin e, bir katkısı olsun e, düşüncesiyle Sayın Bakanımızın Türkiye genelinde iki yüz altmış bin personelle sahada olduğu gibi bizler de ilimizde üç binin üzerinde personelle bugün sahadayız. Sadece bugün değil, onu da özellikle söyleyeyim. Planlamalarımızı yaptık. Bugün de kamuoyuyla da paylaştık. Her gün her yerde olacağız. Hedefimiz ilimizin bu mevcut bulunmuş olduğu çok yüksek risk kategorisinde, yani kırmızı kategoriden bir an önce e, mavi kategoriye, maviye, renge bu ilimizin geçişinin sağlanması. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu normal, normalleşme sürecinde maalesef biz pek istifade edemedik doğal olarak. Yani e, e şimdi buna bizim el birliğiyle tüm vatandaşlarımızla bu mücadelenin içerisinde yerimizi alarak e, inşallah önümüzdeki daha güzel günlerin ilimizin gelmesi adına e, her birimizin yapacağı çok şey olduğunu ben özellikle söylemek istiyorum.
Sayın Valim, tam kapatma söz konusu olabilir mi? Bu da konuşuluyor.
Yok.
Yani iki haftalık bir kapatmayla bu sayının aşağı inebileceği öngörüleri de var.
Hayır, hayır. Arkadaşlar e, şu an böyle bir şey söz konusu değil. İşte önce bu hafta başı Sayın Cumhurbaşkanımız e, işte kabine sonrası kamuoyuyla paylaştı. Şu an e, kamuoyuyla paylaşılanların dışında herhangi bir şey söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Yani burada hep birlikte bu mücadelenin içerisinde olup, yani bizim gayet iyi durumdaydık biliyorsunuz. Yani biz biz son e, üç beş aydır bu e, sıkıntılı sürece girdik.
Evet.
Yani ve belli bir düşüşümüz de oldu. Orada şu an bir direnç var tabiri caizse. Ee, inşallah biz bu direnci el birliğiyle, yani bu vaka direncini kastediyorum sayısal anlamda, el birliğiyle kırıp ben inanıyorum ki e, daha iyi yerlere geleceğiz. Tabii bizim özellikle sıkıntı çektiğimiz belli alanlar var. İşte ailelerin e, işte akşamları bir araya geldiği ortamlar. Cenaze sonrası, özellikle altını çizerek söylüyorum, cenaze sonrası bir araya gelinme. Maalesef o duygusal iklim içerisinde kolluk gücümüz oraya müdahalede zorlanıyor.
Yani e, evlerde bir araya gelinilen orta. Yani bunları artık bizim terk etmemiz lazım. Bakın her gün başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere çağrıda bulunuyor. Bunun en büyük sıkıntısı bir araya gelmek. Yani bir araya gelmedikten sonra, maskemizi taktıktan sonra bu çok kolay bir mücadele aslında. Ama maalesef bunu bir türlü beceremiyoruz ve bu sıkıntıyı çekiyoruz.
Evet. Sayın Komutanım, siz neler söylemek istersiniz?
Evet.
Saygıdeğer, değerli, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu kontrollü normalleşme direktifi doğrultusunda bütün bakanlıklarımız kendine düşen görevi yaparken Sayın İçişleri Bakanımızın da emir ve talimatlar doğrultusunda biz de ülkemizin her köşesinde vatandaşımızın bu Covid sorununu aşması için vatandaşımızla birlikte, halkımızla birlikte alınacak tedbirler belli, yapılacak e, faaliyetler belli. Biz de bütün ülke çapında bugün iki yüz altmış bin kişilik bir e, güvenlik kuvvetiyle vatandaşımızı bilgilendirme, yönlendirme, farkındalığı artırmak, algıyı yükseltmek için buradayız. Yoksa vatandaşımızla birlikte zaten vatandaşımız e, kendi tedbirleri alıyordu. Bazen az da olsa e, arkadaşlarımızın e, bilgilendirmesine yarar olduğunu düşünüyoruz. İşte Sayın Valimizle birlikte bugün biz e, Trabzon'dayız. Diğer arkadaşlar da Türkiye'nin her tarafına dağılmış durumda. Biz burada halkımızın emrinde, hizmetinde, halkımızın bu sorunu aşması için vatandaşımızın bir an önce kırmızı mavi nokta daha rahat bir ortama ve normalleşmeye geçmesi için hep birlikte sizlerin de görevi var, bizlerin de görevi var. Vatandaşımızla birlikte bu Covid sorunu aşacağız inşallah. Hepinize tekrar buradan değerli Trabzonlu vatandaşlarımıza, hemşehri arkadaşlarımıza saygı ve sevgi, hürmetlerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Sağlıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Komutanım, Sayın Valim.